Hı. Evet, buyurun.
Kısa bir konuşma yap. Kısa bir konuşma yap. Kısa bir konuşma.
Heyecanlandım, biraz da duygulandım. Teşekkür ediyorum her şey için. Zor günde, çok kısıtlı zamanda çok zor şeyler atlatmışsınız. Hayata döndürmek için. Kısıtlı imkanlarınızla çok uğraşmışsınız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Uğraştığınız için, emek verdiğiniz için, işinizi gönül vererek yaptığınız için. Benim ağlamalarıma rağmen <laughs> bana katlandığınız için teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Tekrardan özür dilerim.
Şimdi gel Perişan.
<laughs> Teşekkürler
Yani bir
Gel gel gel.
emekleriniz için.
kelime söyleyebilir miyim? Yani 50 51 yaşındayım. Yani bayağı teşekkür şeyi falan aldık ama böyle canlı bir şekilde 51 yaşına gelmiş dönemde kıymetimizi bilme açısından gerçekten çok duygulandım. Şimdiye kadar her türlü şekilde sıkıntılı şeylerle karşılaşıyorduk. İnşallah bundan sonraki aşamada bunu da insanlar farkında olur bu sosyal medya aracılığıyla daha da iyi değerlendirilir ve Erdemli Devlet Hastanesi'nin kadri ve kıymeti daha iyi bilinir diye düşünüyorum. Çok
Çok teşekkür ederim. Emekleriniz için. En çok emek verenlerden bir tanesiniz.
Biz teşekkür ederiz. Önemli olan seni böyle ayakta görmek.
Çok teşekkür ederim.
Gerisi görevimiz zaten.
Sayenizde.
Biz teşekkür ederiz.
Sayenizde.
Sağ olun.
Sedat Bey, çok teşekkür ederim.
Estağfurullah.
İç kanama olduğunda herhalde çok şey yapmışlar. Sonradan ortaya çıkmış iç kanama. Çok emek vermiş. Çok teşekkür ederim emekleriniz için.
Estağfurullah.
Sonrasında da çok ilgilendi. Sürekli aradı, sordu. Sürekli servisteyken zaten yanımdaydı.
Yeni hayatında ilk doğum günü kutlu olsun kardeşim.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim her şey için. Emekleriniz için.
10 yıldır Erdemli Devlet Hastanesi idareci olarak ilk defa böyle gurur verici bir tabloyla karşılaşıyoruz. Çok geçmiş olsun diyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim emekleriniz için, ilginiz için.
Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ederim. Allah başka
Çok sağ olun. Size de verin başhekim. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Yani.
Bizzat kendisi de ilgilenmiş başhekim bey. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Çok sağ olun.
Geçmiş olsun.
Ben sizi bir tek sesinizden hatırlıyorum. Yoğun bakımda sesinizi duymuştum. Erkek sesi olarak hatta başhekim Bey'e de dile getirdim. Sağ olsun. Sistemden baktılar, sizi öyle buldular. Çok teşekkür ederim kendisine de yeri gelmişken.
Allah şifalar versin.
Çok teşekkürler.
Çok duygulandırdınız.
Emekleriniz için çok sağ olun.
Görevimizi yap.
Ercüment Bey'den çıkmıştı bu konu.
Peki.
Evet.
Peki o zaman doğum günün kutlu olsun. Bu da bizim bir ufak hediyemiz olsun pastamız.
Çok teşekkür ederim.
Peki.
Evet. Üfleyelim.
Desem oluyor mu?
Üflüyormuş. Ben anladım.
Genç bir öğretmen yardım etmek istiyorum.
Evet,
Ortopedici olarak ben zaten tek koluyum.
bize bakar mısınız? Evet. Evet. Teşekkürler.
Öncelikle çok mutlu olduk. Biz sağlıkçıyız. Yani bizim işimiz bu. Ancak son dönemlerde gerek sosyal medyada gerekse medyada hep sağlıkla ilgili, hep bizlerle ilgili olumsuz haberler, sağlıkla şiddetle ilgili haberler ortaya çıkıyor. Bu bizim şevkimizi, moralimizi, motivasyonumuzu çok kırıyor. Bu kızımızın bu şekilde bizim yanımıza gelmesi bizi çok mutlu etti. Bu gibi bizim burada deva verdiğimiz, şifa olduğumuz, derdine derman olduğumuz bir sürü hastamız var. Elimizden gelince uğraşıyoruz. Bir kızımız için, bakın burada kaç tane personelimiz var. Buradaki personelimizin hepsi bu kızım için uğraştılar. Hastaneye girişinden taburcu olana kadar. Travma birimine gelmişti acil serviste. Travmadan yoğun bakıma çıktı. Yoğun bakımdan da ortopedi servisine takibi yapılıp taburculuğu sağlandı. Ve şu anda da bir yıl geçmiş. Gayet de sağlıklı. Görünce de çok mutlu olduk. Bize de bu sürprizi bizi mutlu etti. Ama bizim amacımız, gayemiz bu. İnanın bir hastada olumsuz bir gelişme olduğunda bizim uykularımız kaçıyor. Acaba nasıl bir çare olabiliriz, nasıl bir deva olabiliriz diye uğraşıyoruz. Tüm hocalarımla, tüm hemşirelerimizle, tüm personelimizle bunun için çaba sarf ediyoruz. Böyle bir olumlu hatırlanmanın olması da bizi çok mutlu etti. Tekrar kızımıza yeni hayatındaki ilk doğum gününde mutluluklar diliyorum. Umarım bundan sonra bu tür talihsizliklerle karşılaşmaz. Uzun ömrü, sağlıklı bir ömür olur.
Trafik kazası sonrası bir ağır kafa travması, bir müddet yoğun bakımda takip ettik, biraz uzun. Genel durumu ilk geldiğinde tabii biraz sıkıntılıydı. Tedavimize çok şükür yanıt verdi. Uzun süren bir tedavi sonrası taburculuğunu da gördük, ayağa kalktığında gördük, düzeldiğinde gördük. Bu da bizi mutlu etti. Tabii bugün kendisi ayrı bir sürpriz yapmış. Çok alışkın olduğumuz bir şey de değil. Bu kadar ayrıntılı teşekkür edilmesi, bu da bizi mutlu etti. Tabii bunlardan daha önemlisi onu ayakta yeniden görmek. Ağır bir durumu vardı. Bu hale gelmiş olması bizleri sevindiriyor. Önemli olan bu bence.
Acilden kafa travması ve ekstremite yaralanması olarak bize başvurmuştu. Beyin cerrahi servise yatırdıktan sonraki takibimizde el bileğinde kırıktan dolayı ortopedi olarak biz takip ettik. Alçıya aldık. Çok şükür zamanla takiplerimiz de iyi oldu. Herhangi bir sıkıntısı yok. Şu andaki durum da bizi gerçekten çok duygulandırdı. Uzun süredir böyle şeyleri hiç yaşamıyoruz daha doğrusu. Hep sıkıntılarla karşılaşıyoruz. Böyle bir şey olması da bizi tabii çok sevindirdi. Onun doğum gününü tekrar kutluyorum.
İnşallah sağlıkta şiddet son bulur. Bundan sonra hep güzel haberler, güzel hastalar, şifalı hastalarımızla karşılaşırız. Kendisine çok çok teşekkür ediyoruz bundan sonraki hayatında.
Olsun diyorum kendisine. Bu güzel ziyaretinden dolayı da bir kez daha bu işi yaptığımız için çok çok mutlu olduk. Unutulmuş sağlık çalışanları, halk tarafından şiddete uğramış sağlık çalışanları sağlık hizmeti verirken pandemide bile canını hiçe sayarak bazı korkuları, endişeleri arkada bırakarak hizmetimizi yaptığımız için de ayrıca bir kez daha şu an mutlu oldum.
Size bugünkü teşekkür ne hissettirdi?
Bugün teşekkürü bizde büyük bir manevi aslında işe sarılma, hizmet aşkı tekrardan oluşturdu. Bizler sağlıkta hizmet etmek istiyoruz. Sağlıkta şiddet görmek istemiyoruz. Kendisine bir kez daha ayrıca teşekkür ediyorum. Çok sağ olun Zübeyde Hanım. Nice mutlu yıllara tekrardan size de.
Senin doğum günün bugün dedi. O yüzden böyle bir etkinlik düzenledim. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Yeni hayatımın ilk doğum günü. Hepinize teşekkür ediyorum, herkese. Herkesin emeği çok fazla. Fazlaymış daha doğrusu, ben hatırlamasam da en azından herkes anlatıyor, herkesin anlatmasıyla. Çok teşekkür ederim. Ben yaşadığım süreci bilmiyorum. Ne yaşadım onu da bilmiyorum. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Sadece şu an ne yaşadığımı biliyorum. O yüzden çok
Kaç ayını hatırlamıyorsun hayatın?
Ben ya çok ciddi beyin sarsıntısı vardı bende, algı problemi vardı. Algıladığım şeyleri çok zor algılıyordum ve çok çabuk unutuyordum. Yani şu an net hatırladığım sadece son 3-4 ayım diyebilirim.
Bir gün son bulur. Çok daha güzel ortamlarda sizlerle karşılıklı yine çayımızı yudumlarız, keyifli keyifli. Kendinize iyi bakın. Sağ olun.
Arkadaşım, Sayın Vekilim, Sayın Vekilim, Sayın Müdürüm, Sayın Hocam, hep birlikte anneme babam çok üzülme, hep birlikte kardeş ol inşallah. Burada annelerime babalara çok üzülürler, çok izlerimize.